Taksim Gezi Parkı eyleminin ardından sabah saatlerine kadar İnönü Stadı etrafında bekleyen grup polis tarafından dağıtıldı. Yollar iş makinalarıyla açıldı. Gümüşsuyu Caddesi girişine kadar gelen çevik kuvvet ekipleri göstericileri ikna etmek için uzun süre çaba sarf etti.
Beyler fazla girmeyin. Girmeyin, çok riskli. Ani bir hareket falan olur, yapmayın.
Beşiktaş'ta gecenin ilerleyen saatlerinde toplanan gruplar İnönü Stadı çevresinde uzun bir süre bekledi. Burada yolları kapatan gruba bir süre sonra polis müdahale etti. Taşlarla ve çevrede bulunan demir yığınlarıyla oluşturulan barikatlar kepçelerle temizlendikten sonra trafik normal seyrine döndü.